Makser Platform, Platform günlerinde Dingli ürün gamıyla yerini aldı. Zaten arkamda hemen gördüğünüz gibi oldukça fazla ürünü görüyoruz. Hemen burada dikkat çeken modele şimdi daha yakından bakalım. Dingli'nin hibrit eklemli personel yükseltici platform modeli olan B A kırk dört H R T modeli kırk dört metre dikey erişim, yirmi üç metre yatay erişim ve ayrıca zemin altına da on iki metre erişim imkanı sunuyor. Platform iki kişinin taşınabileceği bir sepete sahip ve bu sepet toplamda ekipman ve kişiler dahil iki yüz yetmiş iki kilogram yük taşıyabiliyor. Dingli'nin hissedarı olduğu Alman Topen markasıyla birlikte tasarlanan bu model hibrit yapısıyla hem elektrik motorunu hem de Kubota Euro üç dizel motoru bir arada sunuyor. Makinenin hibrit yapısıyla hem çevreci yaklaşım ön plana çıkarken hem de verimlilik artırılmış oluyor. Makinenin lityum aküleri yüzde yirmi kapasitenin altına düştüğünde dizel motor otomatik olarak devreye giriyor. B A kırk dört H R T hem iki yüz yirmi volt hem de üç yüz seksen volt ile şarj edilebiliyor. üç yüz seksen voltta beş saatte, iki yüz yirmi voltta ise yaklaşık on saatte tam şarj oluyor. Ayrıca bu sistemde alışılagelmişin aksine bulunduğu yerde aks açma özelliği de bulunuyor ve bu sistem Dingli'nin patentli tasarımıyla tek bir tuş yardımıyla kolaylıkla kullanılabiliyor. Genişletilebilen şasi sayesinde dar alanlarda yüksek manevra kabiliyeti sağlayan bu model özellikle viyadük şantiyeleri, enerji ve altyapı projeleri, endüstriyel tesis bakımları ve çevre düzenlemesi gibi yerlerde ideal bir çözüm sunuyor. Platform günlerinin en büyük makinelerinden biri olan Dingli'nin B A kırk dört H R T modelinin yanında aynı şekilde yine Dingli'nin farklı modelleri de burada yer alıyor. Siz de platform günlerini ziyaret ederek tüm bu ürünleri daha yakından inceleyebilirsiniz.